Şimdi Ugalde boş. Ugalde direkten döndü, ikinci pozisyon. Top ağlarda. Top ağlarımızda Twente öne geçiyor. İkinci dakika. İşte bu harika çalım. Sağ bırakıyor. Szymanski kalabalık içerisi. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol! Oosterwolde! Oosterwolde! Ceza sahası dışı. Ya Premier Lig'de McAllister'ın gördüğü karttan çok bir farkı var mı?
Bence
Kırmızı karttan. Şimdi sarı kart iptal olsun. Reher arıyor Medley. VAR işaretini yaptı. Sarıyı çıkarttı cebinden. Sarı kart yok. Sarı kart yok Reher.
Ya uzağa gidince karttan kaçamıyorsun.
Çünkü Reher atıldı. Kırmızı kartı gördü Reher. Medley kulağını gösteriyor.
Çok emin olamadım Can.
Yakındı bence de. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç. Osayi Samuel çevirdi. Szymanski!
Mükemmel gol. Ama başından sonuna yani orada Osayi Samuel, İrfan Can 2'ye 1.
Tadic çok güzel bıraktı Ferdi'ye. Atalım üçü, Ferdi çevirdi, İrfan Can! Tadic hemen kullandı. Dzeko hareketli. Dzeko, Szymanski içeriye koştu. Dzeko görür mü onu? Çevirdi. Açtı top Szymanski, İrfan Can. İrfan Can!